Rahat bir pozisyonda oturunuz ve gevşeyiniz. Derin bir nefes alınız ve kendinizi dünyanın en güzel yerinde hayal ediniz. Güneşin muhteşem batışı gözlerinizin önünden geçerken seyrediniz. Kafanızda sizi bir enerji alanı gibi saran altın çemberin içinde olduğunuzu canlandırınız. Ellerinizi bilek ya da boynunuza yerleştirip nabzınızı hissediniz. Müzisyenleri daha yavaş ve derinden çalmaları için yalvaran bir orkestranın şefiymişçesine kendi kalp atışlarınızı yavaşlatmayı deneyiniz. Atış hızları düşerken kalp atışlarınızın ses dalgalamalarını dinleyiniz. Kendinizin içinde daha derinlere doğru ininiz. Nefes alışlarınızı yavaşlatınız. Her nefes alışınızda daha fazla havayı içinize çekmeyi deneyiniz.
Şimdi altın çemberin içindeki iki sütun arasında oturduğunuzu hayal ediniz. Kafanızın hemen üstünü şeffaf, parlak bir ışıkla taçlandıran, ışıldayan beyaz bir küre düşününüz. Enerjinin ışın halinde yayılışını hissediniz. İlahi bir bilgisayarın programlarmışçasına dileğinizi o kürenin içinde tasarlayınız. Bu hayali görünüşü mümkün olduğunca çok detaylarla süsleyiniz. Dileğinizi tam istediğiniz şekilde kafanızda canlandırınız. Şimdi aydınlığın ışığını kalbinize doğru yollayınız. Güzelliğin sarı küresini inşa ediniz. Güneşin kalbinizin içine yerleştiğini hayal ediniz. Tüm etrafınıza sevgi, güzellik, cesaret ve sağlığı yayan güneş disketinin tümünü göğsünüzde taşıyorsunuz. Dileğinizin bir parçasının daha önceden bu altından ışığın güzel küresi içerisinde gerçekleştiğini tasarlayınız.
Dileğinizin sizi yeni bir oyuncağın sevindirdiği gibi çocuksu ve mutlu ettiğini düşleyiniz. Dileğinizi gerçekleştirdiği için Tanrı'ya teşekkürlerinizi sunduğunuzu kafanızda canlandırınız. Şimdi Tanrı'nın güzellik için olan adını Yod, Hey, Vay, Hey, Eloha, Vada'at. Bunu şarkı gibi söyleyiniz. Tekrar tekrar söyleyiniz. Yod, Hey, Vay, Hey, Eloha, Vada'at. Yod, Hey, Vay, Hey, Eloha, Vada'at. Yod, Hey, Vay, Hey, Eloha, Vada'at. Bu mantrayı tonlarken güzel ruhunuzu herkesin görebilmesi için aydınlatan, kalbinizin içinde atan göz alıcı altın küreye odaklanınız. Birkaç dakika mırıldanınız.
Derin bir nefes alınız ve havayı içinizde tutabildiğiniz kadar bedeninizdeki her bir hücrenin güzelliğin küçük kürecikleri olan altına dönüştüğünü hayal ediniz. Tekrar nefes alınız ve gerçekleşmesini istediğiniz dileğinizin tohumlarını her bir altın hücrenin içine ekip son kez nefes alınız. Havayı tutunuz ve güzelliğin mantrasının içinizde titreştiğini hissediniz.